Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte henüz temettü dağıtmayan fakat geleceğin en önemli temettü şirketlerinden olabilecek 3 tane şirketi inceleyeceğiz. Bunlardan 2 tanesi çok daha stabil büyümeye elverişli, çok daha güvenilir şirketlerken en sonda söyleyeceğim 3. şirketse biraz daha riskli, biraz daha büyümesi, hareketlerine bakıldığı zaman daha fazla risk taşıyan ama doğru bir düzlem içerisine girerse daha yüksek kar marjı verebilecek 3 tane şirketi inceliyor olacağız. Yani şu an temettü liderleri arasında olmayan, şu an temettü 25 endeksi içerisinde bulunmayan ama önümüzdeki süreçte konjonktürün lehine dönmesi sonucunda ve şirketlerin de belli bir olgunluğa ulaşması sonucunda en önemli temettü şirketlerinden olabilecek 3 şirketi birlikte inceliyor olacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı lütfen unutmayalım. Hemen videomuza başlayalım. Şimdi öncelikle kriterlerimize bakmamız gerekiyor ki burada ifade ettiklerimiz sallamasyon değil de rasyonel bir tabana otursun. Şimdi öncelikle şirketler belli olgunluktan sonra hızla temettü dağıtmaya başlarlar veya temettü dağıtma iştahları oluşmaya başlar. Bu yüzden bizler piyasa değerleri ufak olan, öz kaynakları ufak olan, ödenmiş sermayeleri ufak olan, henüz ürettikleri net gelirleri büyümesini karşılayabilen şirketlerden yüksek ölçekte temettü dağıtmalarını zaten bekleyemeyiz, beklememeliyiz de. Bunun haricinde bizim temettü şirketlerinden, özellikle de yatırım yapabileceğimiz temettü şirketlerinden bazı isteklerimiz oluyor. Şimdi bunlar birincisi, karın tamamını temettü olarak dağıtmamasını istiyoruz ki nakit bulundursun, nakit dengesini koruyabilsin, kendi iç dinamiklerini hedge edebilsin. Bunu çok büyük şirketlerde, mesela Ford Otomotiv'de, Tüpraş'ta da aynı şekilde istiyoruz ki zaten bunlar olgunlaşmış gerçek temettü şirketleri olarak bunu sağlıyorlar. Ne yapıyorlar? %40, 50, 60, 70 bandında temettü dağıtıyorlar ama karının %99'unu, 95'ini, %100'ünü temettü dağıtmayarak kendi içerisine para bırakmayı, nakit dengesini oluşturmayı sağlıyorlar. Bu en büyük isteklerimizden biridir. Diğeri yüksek kar marjıyla çalışmaları, yüksek öz kaynak karlılığıyla çalışmaları ve düşük borçluluk oranları, yani düşük kaldıraç oranlarına sahip olmalarını istiyoruz. Çünkü önümüzdeki süreçlerde özellikle konjektür aleyhlerine döndüğü zaman, borsaya mesela faiz arttırımıyla ciddi bir etki verildiği zaman şirketler hala kendilerini koruyabilmeleri için bu oranlara sahip olmaları gerekiyor. Bunun yanı sıra yine bizim sevdiğimiz, sayabileceğimiz büyük temettü şirketleri haline gelebilmeleri için iki kalan kriterse biri iyi bir yönetim tabii ki istiyoruz. İkinci ve bana göre en önemli kriterse geleceğin sektörlerinde yer almalarını istiyoruz ki gitgide, yani seneler geçtikçe batışa doğru, kapanışa doğru geçmesinler. O sektörler aramızdan kaybolmasını istiyoruz. Şimdi bu kriterlere göre baktığımızda hemen ilk şirketimiz olan Yükselen Çelik'le başlayacağız. Önce bir teknik grafiğini açalım. Şirketimizin nereye gittiğini, nerelerden düzeltme yapıldığını alabileceğine bakalım. Şimdi bizim burada gördüğümüz 11.26'lar seviyesinde bir desteği olduğunu görüyoruz. Daha aşağılara inersek 10.75'ler, Daha aşağılara inersek şu seviye olan 9.95'lerde de birkaç kademede alım yapılabilir gibi duruyor yükselen çelikte. Çok ciddi bir ivmelenmesi yok. Zaten şöyle baktığımız zaman aşağı yukarı %50'lik yani endeks kadar bir getirisinin olduğunu görebiliyoruz. Daha aşağılara geldikçe, düzeltmeleri sağlandıkça daha iyi seviyelerden alımlar yapılarak yukarı yönde taşınabilir. Şimdi gelelim yükselen çeliğin bir temeline bakalım, neler olduğunu görelim. Şimdi yükselen çeliğe baktığımız zaman bebek bir demir çelik şirketi olduğunu görebiliyoruz. Şirketin gidişatının iyi olmadığını da bu noktada görebiliyoruz. Lakin diğer demir çelik sektöründeki şirketlere baktığımızda onlara nazaran çok daha iyi bir performans sağladığını, özellikle satış dengesi ve bunun net kâra yansıması noktasında ve öz kaynaklarda pozitif kalma noktasında diğer demir çelik şirketlerinden çok daha üst seviyede olduğunu, Ereğli'den, Kardemir'den, Çusan'dan şu son bilançoya göre daha kuvvetli olduğunu görebiliyoruz. Şimdi burada demir çelik sektörünün tamamı için tabii ki beklenen bir durum var. Nedir bu? Sektörün tekrar pozitif olması, konjektürün tekrar sektörün lehine dönmesini istiyoruz. Böyle bir şey gerçekleştiği zaman ciddi ivme yakalayacak şirketlerin başında, yani en iyi ivmeli ilerleyecek şirketlerin başında demir çeliğin içerisinde yükselen çelik geliyor. Şimdi tabii ki sektör pozitife döndükten sonra yükselen çelik hemen temettü dağıtmaya başlayacak mı? Hayır. Şu an baktığımızda zaten ufak tefek temettüler dağıttığını görüyoruz ama bunu kuvvetlendirerek kendini temettü hisselerine yazdırması için öncelikle birkaç sene büyüyüp sonra temettüye dönmesi daha faydalı olacaktır. Çünkü şu an hala olgunluk döneminde, erişkin döneminde değil, hala büyüme döneminde. Henüz 400 milyon öz kaynakla hareket ediyor. Baktığımız zaman 1.4 milyar piyasa değeri ve 125 milyon ödenmiş sermayesi olduğunu görüyoruz. Bunlar çok ciddi seviyelere çıktıktan sonra sektörde oturmuş bir şirket haline geldikten sonra ki bu da 5 sene ve üstünü bizlere gösteriyor. Artık gerçek manada bir temettü şirketi olacak ve bu seviyelerden alıp uzun vadeli 5 sene artı portföylerine katanlar için gerçekten bir mucize olacaktır diyebiliyoruz yükselen çelik için. Ama demir çelik sektörünün artık 2023'ün devamında pozitif bir kısma gireceğini de bu noktada ifade edebiliriz. Gelelim bir sonraki şirketimiz olan bir yazılım şirketine, MIA Teknoloji'ye. Zaten MIA Teknoloji'nin detaylı incelemesiyle ilgili çok önemli bir video çekmiştim. Başlı başına sadece MIA Teknoloji anlattığımız uzun uzadıya bir videomuz vardı. O yüzden tekrar girmeyeceğim. Şimdi dipten baktığımız zaman MIA Teknoloji'nin %113 getirdiğini, son periyotta baktığımız zaman %50 getirdiğini görüyoruz. Bu yüzden MIA Teknoloji, tekrar altını çizerek söyleyeyim, buralardan pahalıdır, alım noktaları değildir, düzeltmesi gerekiyor. MIA Teknoloji'nin bölünmediği takdirde 250 liralara da 300 liralara da 500 liralara gittiğini de göreceğiz. Ama hak ederek gitmesi önemli. O yüzden düşüşler bizim için doğru alım fırsatlarını oluşturacaktır. Burada ilk kademeyi 162 liralardan, ikinci kademeyi de 140 liralardan atabiliriz. Bunu söylemekte fayda var. Yani MIA Teknoloji evet henüz temettü dağıtmayan fakat geleceğin en önemli temettü şirketlerinden bir tanesi olacak. Bunun en güzel örneğini Amerika'da bakabilirsiniz. İşte en önemli temettü şirketlerinin iyi teknoloji, iyi yazılım şirketleri olduğunu, mesela Microsoft olduğunu görebiliyoruz. Burada tabii ki Türkiye'den çıkan iyi yazılım şirketleri de bize gelecekte bunu sağlayacak muazzam temettü şirketleri haline gelecekler. Çünkü düşük borçlulukla çalışabiliyorlar. Çünkü yüksek öz kaynak, yüksek net kar marjlarıyla çalışabiliyorlar. Çünkü burada biraz da akıl yoğun, proje yoğun bir işten bahsediyoruz.
Mesela bir Tüpraş'a baktığımızda 500 milyar ciro yazıyor. 50 milyar, 20 milyar, 10 milyar net kâra çevirebiliyor bunu ancak. Ama bir teknoloji şirketine baktığımızda işte 10 milyon kar yazarken bunu 8,5'unu net kâra çevirebiliyor. Ciro net kar arasındaki denge bu yüzden yüksek kalıyor. MIA Teknoloji'ye de bu noktada baktığımızda tabii ki dediğim gibi fiyatının biraz aşağılara gelmesi sonrasında çok güzel bizlere fırsatlar verecektir ve yine 3 sene artı 5 sene artı periyotlarda hem olgunluğuna, erişkinliğine ulaşacaktır hem de güzel temettüler dağıtmaya başlayarak kendini temettü şirketleri içerisine yazacaktır. MIA Teknoloji'ye zaten baktığımızda satışlarındaki esas faaliyet karındaki, net dönem karındaki ve öz kaynaklarındaki artışın muazzam olduğunu görüyoruz. Fakat hala kendisi piyasa değeri biraz daha olgun gözükse de çok düşük öz kaynaklarla çalışıyor. Baktığımızda yüksek net kar marjları, yüksek öz kaynak karlılıkları ve düşük kaldıraç oranlarıyla çalıştığını da yine görebiliyoruz. Bu noktada en önemli noktalarından biri yazılım sektöründe olması ve geleceğin sektörlerinden bulunması, yüksek karlılıklarıyla işlerine devam edebiliyor olması, henüz temettü dağıtmayan fakat geleceğin en önemli temettü şirketlerine ismini yazdırıyor. Şimdi gelelim bir tane dediğim gibi üçüncü şirketimiz biraz daha riskli, biraz daha işin içerisine girdiğimiz zaman risk algımızı arttırabilecek veya teknikte grafiklerine yani fiyat hareketine baktığımızda daha düzensiz olduğunu gördüğümüz fakat geleceğe uyumluluğu çok yüksek olan, iyi bir yönetim altına girdikten sonra iyi potansiyel verebilecek son şirketimiz olan Cante'ye bakalım istedim. Şimdi baktığınızda şurada gördüğünüz gibi Mayıs ayındaki yükselişle birlikte %100'e yakın bir kar veriyor. Sonrasında bir düşüş gerçekleşiyor ve aşağı yukarı %80'lik bir düşüşle bu verdiği karı geri veriyor. Şimdi buradaki en önemli noktalarından bir tanesi iyi bir düzeltme yapıp güzel alım noktaları olan 16 lira 90 kuruş 17 liralar marjına yaklaşmasıdır. Buralar güzel alım noktalarıdır. Tabii ki yine ifade ettiğimiz gibi 3 sene 4 sene artı tutmak için mantıklı olacaktır. Orta vadede Cante'de buradan bir düzeltme gelir ve bir kar marjı için, yani şöyle baktığımızda şuraya doğru bir potansiyel yükselişle kısa vadeli bir kar da alabiliriz ama videomuzun konusu daha uzun vadeyi hedeflediği için buraya alıyoruz. İş kolunun çok iyi olduğu, yenilenebilir enerji işi yaptığı, karlılıklarının düzelip büyümesiyle birlikte düzene oturacağını gördüğümüz şirketlerden bir tanesidir. Yine temeline baktığımızda da zaten iç açıcı bir temel olmadığını görüyoruz. Zaten iç açıcı temel olmadığı için borsa bu kadar güzel artarken daha işte bundan 3 ay 4 ay önceki borsanın hiç artmamış fiyatlarına geri geldiğini de görebiliyoruz. Burada Cante'den istediğimiz şey güzel bir karlılık, güzel bir bilanço ve istikrarlı bir büyümeyi gördükten sonra şirket olgunluğuna erişkinliğini tamamlayacaktır ve iyi temettü şirketleri arasına kendisini yazacaktır. Tabii ki burada yükselen çelik ve MIA Teknoloji'ye baktığımız zaman çok daha istikrarlı büyüyen, çok daha temel gidişatı iyi olan, muhtemelen 5 sene sonra iyi temettü şirketleri haline gelebilecek, arasına girebilecek şirketlerden biri olduğunu görebiliyoruz. Cante burada biraz daha riskli ama eğer gerçekleştirebilirse kar marjı da daha kuvvetli olan bir şirket olarak karşımıza çıkıyor.
Videomuzun sonuna geldik. Bu video içerisinde sizlere asıl anlatmak istediğim şey şu anki temettü devi olan şirketlerden ziyade gelecek 5 senede temettü devi olabilecek şirketleri şimdiden fark edip daha iyi yatırım yapabilmeyi sağlamaktı. Çünkü şu andan tespit edebildiğimizde daha ucuz bir şekilde geleceğin temettü şirketlerine sahip olabiliyor. Daha çok lot alabildiğimiz için de daha hızlı yoldan temettü emekliliğine ulaşabiliyoruzdu. Anlatmak istedim. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve bugün yüklenen katıl videosunu izlemeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.